Acımtırak, ekşimsi ve buruk olan tat değil.
Ma, mayhoş, mahoş.
Değil, değil.
Ekşimsi buruk.
Acımtırak, ekşimsi ve buruk olan tat. Böyle bir nokta noktamsı bir tat verdi.
Kekremsi.
He? Evet.
Kekre.
Evet. Kekre doğru cevap. Aybike Hanım. Cevabı verin.
Tamam.
Ben ağzınızın içine almaya çalışmayayım lütfen.
<laughs>
Tamam mı? Şimdi efendim altı harflere geçtik. Tek kelime ve bir sıfat arıyoruz ee, Aybike Hanım'la beraber. Soruya bakalım. Tutkuyla beğenen.
Aşık. Böyle beğeni. Hayran.
Hayran doğru cevap. Yine altı harfli tek kelime bir cevap istiyoruz yine. Yapıştıralım soruyu. Fasulye, bakla gibi sebzelerin yeşil kabuğunda bulunan sert ve uzun lif. Fasulye ayıklar mısınız?
Evet.
Nesini ayıklarsınız fasulyenin?
Lif diyoruz ama ip, bir
Lif nerede diyorsunuz? Hayır, ip değil. Balık ayıklar mısınız?
kılçık.
Ha? Kılçık doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük sormaya karar vermiş editörümüz. Yapmış yapacağını. Gelsin soru. Orkestra için bestelenmiş birkaç bölümden oluşan uzun müzik eseri.
Müzikal.
Değil. Or- orkestra, nokta nokta orkestrası denir.
Opera. Senfoni.
Senfoni doğru cevap. Aybike Hanım, yarışmanın ortasındayız. üç bin üç yüz puanınız var. Taş gibi bir puan. Yani yaldır yaldır dokuz bin dört yüze falan gidiyor bu iş.
Süremiz de var.
bir otuz beş.
Biraz az kalmış.
Süreniz biraz güdük kaldı.
Evet.
O yüzden biraz hızlanmanız icap eder.
Hızlanalım. Okey.
Ee, yani yoksa yanarız. Ama yani incecik hızlanmanız lazım.
Hı hı.
Öyle deli gibi de koşturmaya gerek yok. Yedi harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyormuş. Gelsin bakalım sorusu. Felsefede bireyin ruhsal yaşamının bütünü.
Oto, ım, ruhsal yaşamın bütünü.
Değil.
Hayat.
Değil. Bir, di, değil.
Öz. Bir harf alabilir miyim?
Bir harf aldık. Ç. Bireyin ruhsal yaşamı.
Aç, iç, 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 yaşam, iç,
Ruhsal. Hah. Ne? Bahsederiz bundan. Kendi iç.
iç hikaye, iç yaşam, iç, harf alabilir miyim?
Aa, aa, harf alın. Harf aldık. Hah.
İç, bütün, iç,
Değil efendim. Aa. Kendinizle baş başa kaldığınız alem.
iç dünya.
İç dünya doğru cevap.
İç bütünümü anlatmak istiyorum size. Efendim sekiz harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz yine. Sevdik batı kökenlileri. Yapıştır soruyu. Çok yaşa. Yazılı, sözlü, görüntülü, kaydedilmiş her türlü belge.
Belge. Harf alayım.
Verelim. Yazılı, sözlü, görüntülü, kaydedilmiş her türlü belge. Bazı nokta noktalar toparlanıyor ya, bunlar yazılı, sözlü, görüntülü falan.
Sonra
Alın, harf alın.
harf alayım.
Aldık. Harf aldık. Aha.
Sürem azaldı.
E, ha, keşke bir tane daha mı alsaydınız? Peki.
Belge.
Belge. Gereç anlamına da geliyor.
Edevat, alet, e, gereç.
Değil. Ne şimdi sizi? Bu nokta noktalar suçu kanıtlamaya yeter.
Buluntu, tut- e, bu.
Değil.
Şüphe, belirti,
İşte malzeme gibi düşünebilirsiniz. Bazı işleri yapmak için bazı...
malzeme.
Aha.
Mat, mat.
Aha. Materyal olacaktı Aybike Hanım. Üzgün alkış geliyor. Hiç beklemediğimiz anda materyal bizi patlattı.